Arkadaşlar merhaba. Aracımız Suzuki Swift iki bin on iki model. Ee, kendi aracımız. Bunun şu orta stopu nasıl sökülür onu göstereceğim. Fren lambaları yanmıyor. Fren lambası ortada, e, orta kısımda küçük bir kısmı yanıyor. Muhtemelen birkaç tane lamba var içinde. Ee, bakacağız nasıl değiştiriliyor, nasıl yapılıyor. Daha önce hiç sökmedik arkadaşlar. Birlikte uygulamalı bir şekilde yapacağız. Ee, izlemeden önce kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. Şimdi arkadaşlar bunu biz inceledik. Şurada iki tane vidası var. Muhtemelen buralardan açılıyor. Şimdi onları bir sökeceğiz, bakacağız. Bunlar on lokma arkadaşlar. Şu şekilde altı köşe başı on lokmayla bunları çıkardık. Şimdi şuradan şöyle plastik bir aparatla yavaşça kırmadan, tırnakları da var arkadaşlar bunun. O yüzden şu şekilde plastik bir aparatla bunu yavaşça, o ses civatadan geliyor. Civata sürtüyor. Evet, düşündüğümüz gibi içinde şeyler var. Tek tek lambalar var arkadaşlar. Bunlar yanmıyor. Bunları şimdi değiştireceğiz. Şu hortuma dikkat edin. Arka silecek şeyinin hortumu. O çıkmasın. Önce şu elektrik soketini çıkartalım. Bunun şurada iki tane tırnağı var. Şu şekilde tırnakları içe doğru şey yaparak alıyoruz. Şuraya atayım. Bunlar arkadaşlar şey, sopit ampul dediğimiz ampullerden. Yani şu şekilde. Bunlardan her yerde kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Bizimkinde sadece şu iki tanesi yanıyor. Bakalım. Şu patlamış. Bu da patlamış. Bu da patlamış. Bu da patlamış. Bir tanesi yanıyormuş. Ama biz sökmüşken onu da değiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar onu değiştireceğiz. Biz yeni lambaları takacağız. Takarken montaj kısmında tekrardan size göstereceğim.
Arkadaşlar ampullerimizi değiştirdik. Gördüğünüz gibi. Ee, elimizde biz bunları almamıştık. Elimizde ampuller vardı. Şu ortalara bir boy büyüklerini taktık. Elimizde onlardan vardı. Başlara da kendi ampul, ampullerine taktık. Bunlar bir tık büyük ama herhangi bir zararı yok. Şimdi bunu geri yerine takacağız. Şu şuralardan çıkardığımız tırnakları önce oturtuyoruz şu şekilde. Tırnaklar oturduktan sonra elektrik soketini takıyoruz. Hortumu kontrol ediyoruz. Çıkma falan var mı diye burada. Silecek hortumunu. Daha sonra yerine oturtuyoruz. Arkadaşlar çıkartırken biraz zorlandık ufaktan. Şurada tırnakları var. Ondan dolayı bunu takarken dikkat etmeniz gerekiyor. Şu lastik çıkarsa falan o lastiğin kaymaması gerekiyor. Yoksa buradan yağmur suyu alırsınız içeriye. Evet, taktık. Şimdi vidalarını takacağız. Dediğim gibi bunlar on lokma. Bunları sıkarken çok fazla şey yapmayın arkadaşlar. Asılmayın. Hafiften tutsun yeter, yoksa stopu kırarsınız. Şöyle çok hafif boşluğunu alın yeterli. Bu şekilde işlemimiz bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. Ee, Swift ile ilgili diğer videolarımızı kanalımızdan bulabilirsiniz. Stop lambası nasıl sökülür? Anahtarını biz bunu sustalıya çevirdik. Ver abi. Anahtar eski tip anahtardı. Şu şekilde sustalıya çevirdik. Bunu nasıl yaptığımızı falan e, kanalımızdaki diğer videolarda görebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.